Ünye Belediye Başkanı Ahmet Çamyar, Nuriye Mahallesi Dolmuş Yolu güzergahında başlayan sıcak asfalt çalışmalarını yerinde inceledi.
Nuriye Mahallemiz özellikle çevre yolunun yapılmasından sonra bağlantının güçlüğü açısından sıkıntı çeken bir mahallemiz idi. Başta muhtarımız olmak üzere mahalle sakinlerimiz sık sık bize gelmek suretiyle özellikle dolmuş giriş çıkışı ile ilgili ve çocuklarımızın okula gidiş gelişiyle ilgili sıkıntı çektiklerini bize ifade etmişlerdi. Biz de geçtiğimiz yıl kendilerine buradaki problemin çözüleceği sözünü vermiş idik. Dolayısıyla hem Karayolları Bölge Müdürlüğümüzle hem de işi yapan firmamızla yapmış olduğumuz görüşmeler çerçevesi içerisinde altyapısı hazırlandı. Bugün baktığımızda sıcak asfaltı dökülmeye devam ediyor. Ben Nuriye Mahallesi'nin sakinlerine, tüm hemşehrilerimize hayırlı uğurlu olsun diyorum. Biz de vermiş olduğumuz sözü tutmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Başta Karayolları Bölge Müdürlüğümüze, müdürümüze ve ekibimize, çalışmayı yürüten tüm arkadaşlarımıza, muhtarımıza çok teşekkür ediyorum.
Çevre yolu yapıldıktan sonra mahallemize giriş kapanmıştı. Bu yolun yapılmasıyla birlikte mahallemizin girişi, girişle birlikte de dolmuş hattının mahallemizden geçmesini başkanımızdan temenni ediyoruz. Bunu mahallemizin olmazsa olmazı dolmuş hattının mahallemizden geçmesiyle birlikte insanlar rahatla evlerine gidebilecekler. Yoksa burada 800 metre gibi bir dolmuşa binmek için mesafeleri var.
Mesafe var.
Onun da giderilmesini başkanımızdan genellikle mahalle sakinleri adına ben rica ediyorum.